Yani iş hayatı için, eğitim için güzel bir şey de genel olarak bakıldığında eğer paran yoksa orada da yaşam yok.
Avrupa içerisinde yeni fosforlu levhalar görürüz. Bu levhaların anlamı ise fifty Cent ver lan track dir.
Şu her olayda Avrupa'yı örnek alanlar inşallah buralara gelir de buraların pisliğini görürler. O zaman Avrupa'ya bakış açıları tamamen değişir.
Bence orada değişen bir şey olmayacak. Çünkü Avrupa standartlarına uygun yaşamayan insanlar kesinlikle orada cezalandırılacaklar. Ya hapise girecekler ya da ülkelerine geri gönderilecekler ve bir daha geri alınmayacaklar. Bence gerçekten değişen hiçbir şey olmayacak. Hatta oraya giden insanlar biraz daha bilgilenecek, öğrenecek.
Vizeler kalktığı zaman bilet fiyatları yüzde yüz elli inmeyecek abi. Siz niye bu kadar seviniyorsunuz ki? İzmir İstanbul arası hemen al uçak fiyatı. Öyle bir şey mi sandınız siz? <laughs> Yine giden gidebilecek, gidemeyen gidemeyecek. Sadece tatava yapıp uzun uzun uğraşmayacağız yani bu kadar. Yoksa ESHOT pas.
Avrupa'nın yüzde doksanı amına koyayım demeyi öğrenir. Türklerin de hepsi tüm dillerde bütün küfürleri ezbere bilir.
Şüphesiz Avrupa'nın çok güzel kızları gidip bizim barzo erkeklere aşık olurlar. Çünkü bizim barzo erkeklerimiz Avrupa'ya kalifiye eleman aranıyormuş, gidelim de bir el atalım der. Kızlar da onlara aşık olur. Yazık. Şimdiden
Muhtemelen bizim Türkleri gider gitmez sınır dışı edecekler. <laughs> Çünkü alışkın değiller, anladınız mı? Mesela yere tükürmeden durabileceklerini zannetmiyorum. Mesela kırmızı ışıkta geçmeden durabileceklerini hiç zannetmiyorum.
Ya vize bize engel miydi Allah aşkına, teessüf ederim ya. İtalya'da o bilmem kaç yüzyıllık anıtların üstüne neler neler yaptılar ya. Sadece sayısı artacak bu vakaların hiç. Türkiye kim engel olabilir ki? Çok övündüğümüz bir laftır biliyorsunuz.
Nine izlerken Türklerin kendini ne kadar iyi tanıdığını bir kez daha <laughs> gördüm. Gerçekten kendimizi çok iyi tanıyoruz ya. Avrupa vizeleri kaldırma.
Yani olay aslında tam şey olmuş. Kurban gelir koyun yoktur, haftan yoktur, ayın yoktur. Ankara'da dayın yoktur. Mamudo kurban vize senin neyine yani. Yani kalksan olur, kalkmasan olur. Oturum hakkı, çalışma hakkı almış gibi davranmanın da hiçbir manası yok yani.
Bence değişen pek bir şey olmayacak. Hatta gitmek isteyenler gitme isteğinden vazgeçecekler. Çünkü normalde ulaşılması zor olan bir şeye insan çok büyük istek duyar. Ama bu sefer ulaşılması kolay bir şey. Ondan önce bir paranız olsun, ondan sonra bakar.
Ülkenin nüfusu yetmiş sekiz milyon, pasaportlu insan sayısı üç milyon, her yıl ortalama bir kez yurt dışına çıkan insan sayısı ise bir milyon. Geri kalan yetmiş beş milyon kişinin neye sevindiğiyle ilgili en ufak bir fikrim yok. Ben periyodik olarak manitamı alıp Barcelona'ya sangria içmeye gidebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Dortmund Paris, Dortmund Paris, Dortmund Paris kalkıyor abi, kalkıyor. Haydi Dortmund Paris. Usta Milano'dan geçiyor mu? Karşıdan kırmızı şapkalara bineceksin abim. Şu Paris üzerine elden ele bir verelim abim.
İlk başta vizeler kalkınca diye okuduğum zaman hani şu sınav olan vizeler var ya, öyle sandım.
Avrupa'ya ne oluyor? Ama yani şimdi ciddi düşünecek olursak Avrupa'nın içine sıçacağız. Teşekkür ederim.
Ya bir şey diyeceğim. Bu vize olayını çok fazla büyütmemek gerek. Zengin için şu anda da bir sıkıntı yok ki. Hani vize kalkınca ne değişecek? Gariban çok rahat girip çıkabilecek mi sanıyorsun? Minimum maliyet altı yüz euro. Uçak bileti vesaire. Hepsi içinde olsun üç gün için. Nerede para? Hani boş hayaller kurmasın ki.
Yarı yarıya bir artış olacağı kesin. Tatil için, gezmek için, görmek için. Tabi bunun yanında Instagram'a akın akın fotoğraf konuyor. Snapchat storyleri zaten çok fazlayken daha da fazlalaşır. Gidilen yerlerdeki yerleşik halkın bayağı şaşıracağı kesin ama. Hayırlısı.
Salime. Valla Antalya'ya gideceğimize gel de Paris'e gidelim. Ay Antalya'ya beş gün tatile vereceğiz bin T L, Paris'e vereceğiz bin beş yüz T L. Valla beş yüz T L verip Eyfel Kulesi'nin karşısında bir fotoğraf çekilmeyi daha çok tercih ederim. Acı Osmanlılar gitti, bizim ne eksiğimiz var onlardan?
Milletçe kendimize gömmeye bayılıyoruz. Vay efendim yere tükürürmüşüz. Köpeğimiz işitir sıçar toplamazmışız. Ülkemizdeki her türlü pislik, uyuşturucusundan zinasına. Hep o izlediğimiz Amerikan filmlerinden gelmedi mi? Veya siyasi boy. O uyuşturucular nereden geliyor? Kokoreçmiş.
Arabayı ağlatmışlar. Nasıl bir Avrupa ülkesi burası arkadaşım, bakar mısın ya?
Ne Avrupa'sı arkadaş, anasını avradını sikeyim. Tamamen algı operasyonu.
Bak söylüyorum. Paris'in sokaklarında Şahin üçten ikiye atıp yanlıyor. Düşün bunu bir. Düşündün mü? Sonra Hollanda'da kirlenmeyen yer kirleniyor ve sokaklarda bir sürü boş pet şişe oluyor. O zaman Avrupa Avrupa oluyor mu? Olmuyor. Ben şahsen son ses Apache müzik dinleyen birini görmek
Vizeler kalkınca Avrupa'ya olacaklar değil de aslında Türklere olacakları söyleyeyim. Aman bu muymuş Avrupa? Ay ne sıkıcı bir şehir. Vallahi beni bağlasan durmam. Gelip görenlerin çoğu bunu söyleyecek. Allah kurtarsın, Allah kurtarsın. E ne zaman dönüyoruz? Vatanımı özledim. Çoğu bunu diyecek.
Şu kesin olacaktır, buna eminim. Kardeş selamünaleyküm, hay. Ya bir elli cent var mı kardeşim ya, canlı yer. Give me fifty cent. Bak şu kardeşimle biz turistiz. We are tourist. Aramızda kalsın kardeş. Dün araya kıza yedirdik biliyor musun bütün para? Yol paramız eksik. Hadi canlı yerim.
Her şeyi olumsuz algılamaktan gerçekten yorulup bıkmadınız mı? Gördüğüm bazı postlara istinaden söylüyorum. E buna ne gerek vardı? Ülkenin bu kadarına yaramıyor da çoğu insan zaten gidemeyecekti. Olabilir. Bana yarıyor. Gidebilen insanlara yarıyor. Zaten gidebilecek olanlara kolaylık bu.
Biz hiçbir şekilde asimile olmayız. Türküz biz. Bunu da Avrupalıların çok iyi karşılayacağını sanmıyorum. E şimdiki bize bakışları zaten çok iyi sayılmaz. Şaka yapıyorum sanıyorsunuz ama ben Türk'üm deyince bana böyle bakış atanlar var. Imbécile. Irrespectueux.
Büyük ihtimalle daha çok insan <clears throat> buralara doğru tatil yapmaya gelecek. Vizeyle uğraşmaya erinenler en azından. İlk açıldığında belki Türkiye'den birkaç aile fazla gelecek buralara. Burada çalışıp yaşama ümidi. Ama buraları gördükten sonra, ne kadar güzel olmadığını gördükten sonra döner.
Ne mi olacak? Abi adamlar için büyük bir milat. Bana soracaksan onlar için eksi yönde. Gelecek işçileri saymazsak. Şöyle düşünelim. Scorp Android geldi, ne oldu abi? beş on tane düzgün adam, diğerleri hep çöp. Yapıştı çıkarımını.
Ya bunlar boş hikaye ya. Öyle kalkacağı falan yok o vizelerin yani. Sadece böyle oyalama taktikleri falan.
Hani hepimiz bunun farkındayız ama bir umut bekliyoruz yani. Şaka gibi, inanmayın böyle şeylere.
Arkadaşlar ya benim ruhum çok fakir ya da ben kafayı okulla bozdum. Çünkü vizeler deyince vizelerle Avrupa ne alaka diye düşünerek geldim. Sonra anladım ki o vizeler o vizeymiş. Şimdi siz karar verin. Ya çok fakirim ya da tek derdim okul. <laughs> Ama asla gerizekalı değilim.
Şayet oldu. Talep de gördü. Giden sayısı da çok. Artık İstanbul trafiğini Avrupa trafiği olarak değiştirebilirsiniz.
Mahmut. Lan. Ne oldu? Ha. İçim sıkılıyor, çok fena. Sıkıldım ya. E ne yapayım? Kalk kayı başlayacak, sen izle bari. La oğlum kalk bir Yunanistan yapak he. Hadi. Yunanistan. Mal mısın oğlum sen? Amsterdam'da sen ne
Şu an adada her şey güllük gülistanlık ve yolunda gidiyor gibi görünebilir. Ama hiçbir şey yolunda değil ve de olmayacak. Ve her şeyin çok kötü olduğu gün ben de ortaya çıkıp işte böyle olur ben size demiştim demeyeceğim. Çünkü ondan sonra da her şey çok daha kötü olacak.
Sadece güven esasına dayalı olan ulaşım sistemleri yerine her taşıtı bekleyecek bir muhafız görevlendirilecek. Ha gideceği yere varamayanlar olabilir. Bedava diye sadece metroları gezenler olabilir. Ha neyse bugün de metro dolaştık.
Ya buralar çok sessiz. Şurada piknik yaparız. Şurada voleybol oynarız. Burada balık tutarız. Bunlardan da yemek yaparız. Toplayalım.
Baa ne iyi oldu, Eyfel'e geldik, mangal yapıyoruz. Oğlum Apo tırmanmasana kuleye, düşeceksin oğlum. Fikri al şu çocuğu şuradan, düşecek ya. Oo Amerikan kardeşlerim, are you cola, ben de sizdenim, how are you?
Hiç böyle konuşmalar yapmam. Niye amına koyayım, Avrupa çok iyi bok mu? Kim ki Avrupa'nın neyi var? Amına koyayım hepsi batma noktasına gelmiş saçma salak ülke. Tam ülkenin durumundan ben de pek haz etmiyorum ama bence o kadar da ülkemizi aşağılamayın yani. Ne mutlu Türk'üm diyene.